Bolu'ya gelinir de Taşkesti mevkiindeki Sarot Termal Palace Apart'a uğranmaz mı? Göynük gezimizden sonra keyfimize keyif katacak bir yer olan Sarot Termal'de konaklayalım istiyoruz. Muhteşem ihtişamlı yapısıyla yeni hizmete giren devre mülk apartları merak ediyoruz. Ve Otel Genel Müdürü Şafak Akkoç'u konuk ediyor, tesisin hizmetlerini ve sıcak suların faydasını öğreniyoruz.
Efendim öncelikle sevgili seyircilerimize bir Sarot Termal'i anlatalım. Sarot Termal dünden bugüne e, nereden geldi, nereye gidiyor?
Meltem Hanım, tekrar hoş geldiniz. Ee, sizin de bahsettiğiniz gibi Sarot Termal Şirketler Grubu e, iki bin yedide bölgeye gelmiş, ilk çalışmalarına başlamış, iki bin on iki yılında ilk işletmesini açmış, iki bin on dört yılında ikinci işletmesini açmış, iki bin yirmi yedi Ocak ayında da üçüncü işletmesi Sarot Termal Palace Apart Oteli Türkiye'mize ve dünyamıza kazandırdı. Şimdi Sarot Termal Palace Otelimiz on dört günlük periyotlarda misafirlerimize, Türkiye ve dünyadaki bütün misafirlerimize hizmet etmeye devam ediyor. Buradaki yenilikçi yüzümüz Sarot Termal Palace Apart Otel ile birlikte Sarot'un çevresini biz biraz daha değiştirmeye başladık. E, otel, biz şimdi apart otel olarak hizmet vermeye başladık Meltem Hanım. Yani bir e, misafirimiz geldiğinde kendini evinde hissedecek. Evinde tatil yapmaya gelecek bize. on dört günlük periyotlarda, haftalık periyotlarda bize evinde tatile gelecekler. Tabii bizim amacımız ne? Burada Sarot işletmeleri olarak on dört günlük periyotlarda devrimlik olarak satış yapmaktayız. Misafirlerimize sunmaktayız bu tatili. Tabii misafirlerimiz işletmeye geldikten sonra biz günden güne Türkiye'de ve dünyadaki bütün turizm yeniliklerini, hizmetlerini gelen devrimlik misafirlerimize sunmakla kendimizi sorumlu hissediyoruz. Bundan ötürü de Sarot Termal Palace Apart Otel inanın Türkiye'de bir ilk.
Buraya gelen konuklar ne gibi hizmetlerle karşılaşıyorlar? Özellikle bu e, rahatlama spa bölümleriniz, e, masaj bölümleriniz, biraz onlardan bahsedelim. Cazibesi nedir buranın?
Evet, aslında onlar tabii e, termal deyince Türkiye ve dünyada klişe oldu aslında ama biz bu klişeden çıkmak asıl Sarot Termal Palace Apart Otel'le bu klişe cümlelerden ve kelimelerden çıkmak istiyoruz aslında. Misafirlerimiz devrimlik olarak geliyorlar. Çok uygun fiyatlara, uygun ve geniş zamanlarda tatil yapabiliyorlar. Bizim amacımız bu.
Efendim tabii birazcık da suyun kalitesinden bahsetmek lazım. Harika bir suyunuz var, keyif verici.
Kesinlikle.
Bugün burada kaldım. Gerçekten ben de çok memnun kaldım. Ee, harika dinlendiriyor. Ee, nedir bu suyun kalitesi ve aynı zamanda ne gibi hastalıklara iyi geliyor?
Şimdi Meltem Hanım, e, inanın e, bunu samimiyetimle söylüyorum. Türkiye'deki veya dünyadaki jeotermal sular hakkında bir küçük bir araştırma yapa- yaparsak bizim suyumuz iki bin dört yüz yıllık bir tarihe sahip. Büyük İskender'in ilk bulduğu sulardan, termal sulardan bir tanesi. Şu anda biz bu suyu kullanıyoruz. Sarot bölgenin ismi zaten. Ee, Sarot Termal'deki bu termal suyumuz bizim özellikle cilt ve kadın hastalıklarında birebir. Romatizmaya süper. Romatizma için bunlar İstanbul Üniversitesi'nde kesinlikle e, belgelerimizde mevcut elimizde. Türkiye'de ilk beşe giren tedavi amaçlı kullanılabilecek sular kapsamında bir suyumuz.
Son olarak ne diyelim tüm e, yurt içi ve yurt dışındaki vatandaşlarımıza?
Kesinlikle yurt içi ve yurt dışındaki bütün misafirlerimizi davet ediyoruz Sarot Termal'e. En azından e, görmek için, gezmek için, bir çayımızı içmek için bekliyoruz.